Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu ya Şuayb, es-salatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna ev en nef'ale fi emvâlina mâ neşâ. İnneke leentel halîmur reşîd. Hud suresi 87'den başlıyor. 80 90'da bitiyor. Bu ayet-i kerimeler peygamberlerin haberlerini anlatıyor. Önce Nuh Aleyhisselam'ın haberi anlatıldı. Ondan sonra Hud Aleyhisselam'ın haberi. Ondan sonra işte Lut Aleyhisselam'ın, Salih Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın haberleri anlatılıyor. Ve Şuayb Aleyhisselam'ın haberleri anlatılıyor. İşte Şuayb Aleyhisselam'ın kıssasını anlatan ayetler bunlar. Gerisi var, ilerisi de var. Biz sade okunanlara mana veriyoruz. Kalu, Şuayb Aleyhisselam'ın zamanındaki kafirler bilhassa ölçü tartıda çok büyük haksızlıklar yaparlardı. O hususta onlara Şuayb Aleyhisselam tembihte bulunuyor, nasihat ediyor. Ve lâ tenkusul mikyâle vel mizân. Tartıyı, ölçüyü eksik yapmayın. Ve yâ kavme evful mikyâle vel mizân bil kıst. Ey kavmim, tartıyı, ölçüyü adaletle tam yapın. Ve lâ tebhasun nâs eşyâhum. İnsanların eşyalarını, mallarını, paralarını eksik yapmayın. Haklarını yemeyin insanların. Böyle onlara vaaz ediyor. Kalu, Onlar dediler. Ya Şuaybu, ey Şuayb aleyhisselam. Es-salatuke, namazın mı? Şuayb aleyhisselam namaz ve ibadeti çok idi. Her peygamber böyleydi. Şimdi namazını mevzu ederek diyorlar ki es-salatuke, namazın mı? Te'muruke, sana emrediyor, en netruke, bırakmamızı, ma ya'budu âbâuna, babalarımızın ve de bizim taptığımız putları terk etmeyi senin namazın mı sana emrediyor? Yani senin dinin bizim babalarımızdan beri tapa geldiğimiz, babalarımızın, dedelerimizin taptığı, bizim de taptığımız putları bırakmayı sana, bizim bırakmamızı sana emrediyor, öyle mi? Senin dinin bizim ilahlarımızı bırakmayı emrediyor, öyle mi? Tabii bunu öğrenmek için sormuyorlar. Alay için söylüyorlar bunu. Bu bir istihza yani. Alay etmek, dalga geçmek. Senin dinin var da, senin dinin din oldu da bize bizim ilahlarımızı bırakmayı emrediyor. Es-salatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna. Babalarımızın ve de bizim ibadet ettiklerimizi, taptıklarımızı terk etmeyi, onları bırakmamızı senin dinin mi sana emrediyor? Ev veya en nef'ale fi emvalina, mallarımızda yapmamızı, ma neşa, istediğimizi yapmayı terk etmemizi senin dinin mi emrediyor? Biz malımızı istediğimizi yaparız ya. Eksik veririz, fazla veririz. Eksik alırız, fazla alırız. Sana ne? Demek istiyorlar. Gavurlar. Yani putları bırakacağız. Malımıza istediğimiz gibi biz malımızı ölçmeyi, tartmayı, efendim almayı, satmayı yapamayacağız. Böyle şey olur mu? İnneke leentel halimur reşid. Yani sen şimdi halim, hilm sahibi, reşid, rüşt sahibisin, öyle mi? Diyorlar. Alay ediyorlar. İstiza, inkar, hepsi var onlarda. Yok yok. Kale, Şuayb Aleyhisselam da buyuruyor ki, ya kavmi, ey milletim, Eraeytum, bana bir haber verir misiniz? Bana söyleyin. İn kuntu, eğer isem ala beyinetin min Rabbi, Rabbimden bir beyine üzerinde isem, beyine, yani inkarı kabil olmayacak kesin bir delil üzerinde ve razakani, ve Rabbim bana rızıklandırdı ise minhu, kendi katından rızkan hasena, çok güzel bir şey bana nasip ettiyse, peygamberlik ve hikmet bana verdiyse, benim şimdi Rabbim beni kendi katından kesin bir delil üzerine koydu ve bana peygamberlik verdiyse, ben şimdi sizin yaptıklarınıza seyirci mi kalacağım? Sizin dalaletiniz üzere sizi bırakır mıyım? Hiç size karışmadan durur muyum? Bana peygamberlik verilmiş. Bu peygamberliğin gereğidir. Size müdahil olmam, size müdahale etmem, sizi ikaz etmem. Diyor ki Şuayb Aleyhisselam, bana söyler misiniz? Rabbim beni açık bir hüccet üzerine koyacak ve bana güzel bir rızık verecek, yani peygamberlik verecek bana. Ben size seyirci kalacağım, sessiz kalacağım. Olacak şey midir bu? Hiç yapar mıyım bunu ben? Onun için ben size evet ilahlarınızı, o taşlarınızı, tahtalarınızı, itlerinizi, putlarınızı bırakmayı emrediyorum ve siz diyorsunuz ki biz mallarımıza istediğimizi yapamayacak mıyız? Evet, yapamayacaksınız. İlla haksızlıktan vazgeçeceksiniz. Hakkaniyet üzere olacaksınız. Hakka, hukuka riayet edeceksiniz. Ne zannediyorsunuz ya? Ne zannediyorsunuz ya? Ben şimdi Allah-u Teala bana kesin, açık, net bir şekilde hak yolunu gösterip beni o yol üstüne koyacak, bana peygamberlik verecek. Ben sizin keyfinize keder getirmeyeceğim. Yok böyle bir şey. Ve ma uridu en uhalifekum. Yani ben size muhalif olmak istemem. Ne demek? İlâ ma, o şeye muhalefet etmem ki enhâkum anhu, ondan nehyediyorum. Ben size bir şeyi yasaklayacağım ama kendim onu işleyeceğim. Ben bunu yapmıyorum. Yani size yapmayın dediğimi ben yapıyor muyum? Size yapın dediğimi ben terk ediyor muyum?
Bir şeyi size yasak edeceğim ama ben onu yapmayacağım. Böyle mi yapıyorum ben diyor. Ben de böyle bir şey görüyor musunuz? Demek ki kendi yaptığımı size emrediyorum. Kendim yapmadığımı size yasak ediyorum. Yani en başta ben uyuyorum size söylediklerime. İn uridu ve ben murad etmiyorum. İllel islaha, ancak islahı murad ediyorum. Yani böyle yapmakla mestata'tu, gücüm yettiği kadar onların ifadesiyle ortalığı karıştırıyorsun. Yok, karıştırmıyorum ben diyor. Sen toplumun huzurunu, düzenini bozuyorsun. Ben islahı murad ediyorum diyor. İn uridu illel islah. Hiç başka bir muradım yok. Tek muradım düzeltmektir. Mestata'tu, gücüm yettiği kadar. Ve ma tevfiki, benim muvaffakiyetim olmadı illa billah, ancak Allahu Teala'nın yardımıyladır. Aleyhi tevekkeltu. Yalnız ve yalnız ona tevekkül ettim. İşimi ona ısmarladım. Ve ileyhi unib. Ve yalnız ona yönelirim, dönerim. Ve ya kavmi, ve ey kavmim, la yecrimennekum, sizi çekmesin. Şikaki, bana olan düşmanlığınız, buğzunuz, bana kızgınlığınız sizi çekmesin. Nereye? En yusibekum, başınıza isabet etmesine. Ney? Mitlu ma asabe kavme Nuhin. Nuh Aleyhisselam'ın kavmine isabet eden. Ev kavme Hudin veya Hud Aleyhisselam'ın kavmine isabet eden. Veya ev kavme Salih, Salih Aleyhisselam'ın kavmine isabet eden, onların başına gelen bela sizin başınıza gelmesin. Bana olan düşmanlığınız sizi o belaya müptela etmesin. Evet. Bana olan düşmanlığınız sizi, bu sizden önce geçenlerin başına gelenlerin benzerinin sizin başınıza gelmesine, o noktaya sizi çekmesin.
Böyle peygamberinize düşmanlığa devam ederseniz ya Nuh Aleyhisselam'ın kavminin başına gelen tufan başınıza gelecek. Ya Hud Aleyhisselam'ın başına gelen o korkunç fırtına başınıza gelecek ve sizi yok edecek. Veya Salih Aleyhisselam'ın başına, kavminin başına gelen zelzele, fe'ahadethumur racfetu, sarsıntı ama öyle 7-8 falan değil yani. Evet, korkunç bir şey, deprem, sarsıntı. Bu başınıza, sizin bana olan düşmanlığınız başınıza bunu getirmesin. Ve mâ kavmu Lûtin minkum biba'id. Lut Aleyhisselam'ın kavmi, diğer peygamberlerin kavmi sizden uzak değil ki yani. Bak işte onlara bakın. Onlara ne geldiyse size de gelir. Vestağfiru rabbekum. Ey kavmim, Rabbinizden bağışlanma isteyin. Nasıl? İmanla tabii. Kafirin bağışlanması imanla olur. İman ederek tümme tubu ileyh. Sonra Rabbinize dönün. İnne Rabbi, şüphesiz ki Rabbim Rahimun, çok acıyandır. Vedudun, tövbe eden kullarını sevendir. Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi şeyhina şafii. Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.